Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Ay. Şöyle kalmış. Arkadaşlar ne olduğunu söyleyeyim mi az önce? Birkaç çocuk geldi bana sataştı. O yüzden videoyu yayınlayamadım. Çünkü o geldiler videoyu nah çektiler ya. Benimle uğraştılar neyse. Gittik. Bakın görüyor musunuz? Görüyor musunuz lan? Baksanıza şuna. Lan. Lan orada bir şey var. Arkadaşlar orada bir şey var. Lan. Orada bir şey var. Bak. Yine kameraya yere düşürdüm. Allah'ım yarabbim. Aman. Görüyor musunuz arkadaşlar ne oluyor lan? Arkadaşlar abu ayağıma bir şey çok kötü battı ya. He. He. Arkadaşlar görüyor musunuz lan? Ne oluyor? Arkadaşlar bahçede bir şey var. Yemin bahçede bir şey var. Bahçede bir şey var bize geliyor. Bahçede bir şey var bize geliyor. Bahçede bir şey var bize geliyor. Lan. Kaçın kaçın kaçın. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor arkadaşlar. Bas gaza bas gaza bas gaza. Yos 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 yos. Ah! Lan arkadaşlar arkamızda bir şey var. Ah! Arabaya çarpıyor. Arkadaşlar arkamızda bir şey var. Arkadaşlar gördünüz mü ne oldu? Göremedim. Ben de çok özür dilerim. Arkamda bir şey. Ay, nefes nefese kaldım. Bir dahaki videonun konusu da arkadaşlar lanetli park olacak.
Ay. Ama sadece akşamları lanetli bu iki yer. Hay. Hay geliyordu neredeyse yakalıyordu. Arkadaşlar bir de şu sitede lanetli gördüğünüz site. O sitede ne olmuş söyleyeyim. Yani şimdi size bir videoda bahsetmiştim ya. Arkadaşım Toprak diye. İşte arkadaşım Toprak burada iki tane la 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 diyen bebek varmış. Yani filmmiş böyle. Bir filmde varmış. Sonra o bebekleri görmüş. Sonra ne olmuş söyleyeyim mi? Bebeklerden biri şunu pençesini böyle uzatmış, bir tane sokmuş. Toprağın elinde acayip kötü bir çizik oldu. Sonra bizim peşimizden koşturmaya başladı. Hay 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 hay. İzimizi kaybettirdik inşallah. Bu arada arkadaşlar evimizin acayip yakınında bir mezarlık var. Ama o mezarlık evimizin dibinde değil. Acayip yakında. Hatta dibimizde bile denilebilir. Lanetli park da öyle dibimizde. Hatta arkadaşlar şu yani bir tane de lanetli bir tane ya bu okul var ya, bu okula acayip dibimizde. Şu site de acayip dibimizde. Ve arkadaşlar o sitenin en lanetli yeri var. O da şu kısım. Ne oldu? Orası böyle yıkık dökük, bir de orada bir cadı yaşadığı söyleniyor. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bu videoda bu kadar olsun. Bye.